Ya çekelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ormandayız. Bakın. Piknik yapıyoruz ama aslında piknik değil. Benim
Koronavirüs bizden artık aldı.
Benim evim oldu.
evi oldu.
Hayır durun. Koronavirüs bizden artık arttı.
Evet.
Kardeş.
Bir metre şey var mı?
Bir metre. Bir metre.
Kolonya.
Kolonya verin.
Kolonya yok mu?
Hayır, biz bir metre olamayız arkadaşlar.
Aha.
Evet arkadaşlar, benim arkadaşımın evi oldu. Şimdi ormanımı göstereceğiz. Poz yap. Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Jungkook evde kalmış.
Kim o? Aa, hayır nasıl ev? Dur anlamadım. Nerede kalmış?
Evde kal.
Ay ay evde kaldı, istemedi gelmek.
Hasta çocuk, koronavirüs tutmuş onu.
Tövbe estağfurullah.
Ne? Sen, sen benim arkadaşım değilsin.
Yok Aleyna, dur Aleyna. Peki telefonumu.
Durun şeyleri gel bak. Çekil Alcan, çekil çekil.
Çekil. Ne? Dur böyle. Johnny'e bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar gelin hadi.
O bir köpek.
Ayrıca bazen pauza da yap, güzel tut kamerayı.
Köpek.
Pauza da yap bazen, tamam.
Oldu.
Aç. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Melek sen de gel hadi.
Hmm, ben gelmeyeceğim.
Ha sen gelme.
Mami kızacak.
Sen gelme.
Git bakma ya, ne yapıyorsun sen?
Mami.
Arkadaşlar do doğruluk cesaret oynarlar mı içinmiş acaba?
Gel Melek.
Ama köpek var orada.
Ee ne oldu?
Johnny var ve köpek. Orayı çekme, beni çek.
<laughs>
Bunu da çekme.
Çok güzelim.
Aa.
Ben mi?
Hadi gel sen de.
Evet biliyor musun? Ee, ben güzelim.
Ne yapıyorsun orada?
Bu Ezel'e gel.
Lan köpek geliyor. Ben köpeklerden korkuyorum.
Hey.
Evet. Oo.
Aleyna geliyor.
Aleyna.
Lan bunlar Türkmüş Türk.
Ay.
Var birisi, göstermeyeceğiz onu.
Bir şey soracağım Aleyna.
Ben mi?
En sevdiğin arkadaşın kim?
E siz ikiniz.
Ay yok.
Yok siz.
Ezel'i bırak. Başka kız vardı, o kimdi?
Ay başlama şimdi.
Ay başlama şimdi, hadi gidelim. Hayır onları göstereceğiz zaten.
Ayşenur'a.
Ö Ayşenur kim?
Ama kız düştü.
Birinci. Benim de Emine o zaman. Emine. Yok Melek.
Ay sen benim sıfırcım.
Ben de ben sıfır. Sen gelme uşağım. Ama köpekler bak bak. Koş mami, koş şöyle mami.
Evet arkadaşlar.
Oha. Evet arkadaşlar.
Alena hadi gidelim.
O video çekiyor. Alican kameramız. Ben çekeyim mi Alican?
Burada çok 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 kötü kokuyor
Sen çekecek misin?
Ya ben çıkacağım.
burada.
Tamam aç.
Çok kötü kokuyor.
Evet bir şey kokuyor.
Köpekler.
Köpekler. Krava var değil mi burada Aleyna? Krava var mı?
Eşek sıpası var.
Şey var burada, inek var değil mi? İnek var mı? Ormandayız. Arkadaşlar ya.
Aya doğru bir olur.
Nereye gitsek? Ben korkuyorum.
Man. Ah. Pardon.
Beni elleme. Beni elleme.
Karnıma şey söyleyeceğim. Eğer e, köpek vurur yok balık çıkarsa Alican'ı yiyeceğiz.
Evet.
Onu böyle atacağız.
Büyük bir balık. Haydi böyle yapalım.
Aleyna bu arada. Aleyna sen de.
Alena sen de ya. Ben ne anlarım?
Ne oldu Aleyna?
Aa, güzel kokmuyor buraya. Burası gü- Hı.
E baksana.
Aa, bu ne?
Bok.
Alacağım ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu Jungkook istiyor ama gelmiyor maalesef. Hadi gelin gösterelim de.
Jungkook gel buraya lütfen.
Arkadaşlar burada deniz var gördüğünüz gibi.
Sen benim Jungkook olursun.
TikTok çekelim mi burada ya?
Sen benim Jungkook'um olursun. Öldüreceğim onu.
Tövbe yarabbim. Bak bak. Nazmiş'e bak.
Düşersen. Ya bırakma.
Nazmiş'e bakın Nazmiş'e. Nazmi. Nazmi. Аз ти казах да ходим и надолу ти каза не, пък Зела зела отиваш ама нали?
Böyle
Много си кучка ти, много са.
Siga, ayrıca durdu bu.
Cezanı verin. Cezamızı. Korkuyor. Tamam.
Çok güzelim, beni hissettim.
Arkadaşlar bakın en güzel şey bakın. Oraya gidelim Aleyna. Sonra durduralım çünkü TikTok yapacağım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi yaptın? <laughs>
Hayır, bir şey yapmadı.
Aa tamam korktum. <laughs> Arkadaşlar telefonum var burada bakın. Alo, aa çok musun sen? Tamam.
Ne? Ayağım acıdı.
Telefon bende o.
Aa telefonum ondanmış. Şey söyleyeceğim. Alican TikTok çeker miyiz burada?
Ee, bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Tamam onunla çekerim ben, sen çekme.
Hadi çekelim.
Ay çekelim durdurt.
Ama yok.